Kaplumbağa Kaya ve Kayıp Yıldız. Bir zamanlar Gökışığı Ormanı'nda Kaya adında küçük ve meraklı bir kaplumbağa yaşardı. Kaya yavaş ama kararlı bir kaplumbağaydı ve en büyük tutkusu geceleri gökyüzündeki yıldızları izlemekti. Bir gece Kaya her zamanki gibi yıldızları seyrederken gökyüzündeki en parlak yıldızın kaybolduğunu fark etti. Ormanın bilge baykuşu Bilge herkesi topladı ve şöyle dedi. Yıldızların ışığı ormanımıza huzur ve mutluluk getirir. En parlak yıldız kaybolduğunda ormanımız sessiz ve karanlık kalır. O yıldızı kim bulabilir? Kaya cesurca öne çıktı. Ben bulurum, dedi. Kaya'nın bu kararı ormandaki herkesi şaşırttı ama Bilge ona güvenerek bu yolculukta arkadaşlarının yardımına ihtiyacın olacak, dedi. Kaya yanına iki yakın arkadaşını aldı. Sincap Fındık ve Kuş Pırpır. Üç arkadaş gökyüzündeki kaybolan yıldızın izini bulmak için yola koyuldu. Bilge Kaya'ya bir ışık taşı verdi. Bu taş yıldızın izini bulmana yardımcı olacak, dedi. İlk durakları karanlık mağara oldu. Mağaranın girişinde büyük bir taş vardı ve içeride yıldızın izine dair bir ışık parlıyordu. Kaya taşın önünde durup plan yaptı. Sincap Fındık, sen daldan bir kaldıraç yap. Pırpır, dalları bağlamak için yardım et. Ben de taşı iteceğim. Birlikte çalışarak taşı yuvarladılar ve mağarayı açtılar. İçeride yıldızın küçük bir parçasını buldular. Bu parça onları bir sonraki yere yönlendirdi. Yıldızın izi fırtınalı göle çıktı. Göl dalgalarla çırpınıyor ve geçişi zor görünüyordu. Fındık korkmuştu ama Kaya kararlıydı. Birlikte başarabiliriz. Sırtıma tutunun, gölü geçelim, dedi Kaya. Pırpır ve Fındık Kaya'nın sırtına tutunarak gölü geçti. Karşı kıyıya vardıklarında yıldızın ikinci parçasını buldular. Yıldız parçaları onları Yıldız Tepesi'ne götürdü. Tepede yıldızın son parçası onları bekliyordu. Ancak yıldızın tam yerine konması için Kaya ve arkadaşlarının işbirliği yapması gerekiyordu. Kaya parçaları dikkatlice taşıdı, Pırpır havadan onları yerleştirdi ve Fındık da ışığın yönünü kontrol etti. Sonunda yıldız tamamlandı ve bir ışık gökyüzüne yükseldi. Parlayan yıldız eski yerine döndü ve gökışığı ormanı tekrar ışıldadı. Yıldız yerine döndüğünde gökışığı ormanı tekrar hayat doldu. Kaya ve arkadaşları ormandaki tüm hayvanların alkışlarıyla karşılandı. Bilge Baykuş şöyle dedi. Cesaretiniz, dostluğunuz ve kararlılığınız sayesinde yıldızın ışığını geri getirdiniz. Sizler bu ormanın gerçek kahramanlarısınız. O günden sonra Kaya yalnızca yıldızların değil, dostlarının da en büyük hazinesi olduğunu öğrendi.